Ha, oraya yetişmez ya. Başka yerlere inelim.
Adam var. Bir tane adam var.
Nerede?
Yukarıda adam var. Şu altta küçüklere mi gitsek? Nereye gidiyoruz? Şu sağa inelim mi?
Hepimizi inelim.
Devam.
Dağılalım işte ya.
O zaman ben şu hangarlara doğru iniyorum aşağıya. Adam nerede?
Tamam ben şuraya ineyim.
Adam tepemizde o sonama gidiyor herhalde.
O zart diye yanımıza inmesin o.
Sol üstümüzde. Sol üstümüzde adam.
O çok yukarıda.
Oğlum siz nereye gittiniz?
O gider inmez buraya.
Ben buraya indim.
Ben şuraya gideyim.
Tamam dağılalım işte. Aynı yere inmemize gerek yok. Zaten küçük yerler. Araba var mı? Yok.
Ya K2 ne ya? Her yerden K2 fışkırıyor yine. Şu ne lan? Gitti şuraya indi.
Oo, bu ne lan? Bir yakında çatışma var benim burada.
Evet evet. Oo, oraya takımlar iniyor. Bak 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 bak. Aytaç görüyor musun solumuzu?
Ha.
Aa, bu ne lan? Burada hiçbir şey çıkmadı. Niye yaptınız burayı o zaman?
Aa yeni mi geldi onlar?
Şu an iniyorlar.
Onun arkadaşlarıdır ya öbür gelenin.
Biz nereden ne bulacağız? Araba da yok.
İki tane öyle gizleyen var burada.
Duyuyorsunuz değil mi bu sesleri?
Duyuyoruz da.
Evet.
Aytaç ne yapacak?
Hmm, bilmiyorum ki.
Ev gizliliğini alayım bari ya. Mermi yok, bir şey yok. Yine K2. Nereye gideceğiz oğlum?
Araba bakıyorum.
Ben Hasan'a doğru o tarafa gidiyorum ya. Şuraya bir bak.
Araba da yok.
O tarafta bir şey var mı?
Hiç dürbün yok ya burada da.
Araba şart. Şu an ne yapacağımı şaşırdım ya. Bir lazer mazar bir şey yok muydu orada?
Atom nereye geldin? Hiçbir şey yoktu burada.
Aşağıda da bir şey yok.
Neredeyiz? En yakını
Mermi var mıydı? 7.62 var mıydı hiçbir yerde?
var. İçeride 762 var. Beril var bir de.
Berili alırım ya.
Şu tepedeki eve çıksam sence adam var mıdır orada?
Bilmiyorum.
Şuraya.
Oğlum burada komp varmış ya cillop gibi.
Hadi ya. Ben UMP aldım ya.
Ha.
Holo lazım mı kimseye?
Lazım.
Tutuyorum bir tane holo.
Olur lazım ama neyse alsın. Ben öleceğim zaten. Uzaklaşıyorum ben. Hadi beni yanıma gelin benim. Hadi.
4x aldım, tutuyorum.
Tamam.
Aha burada ev var. Burada kesin öleceğim.
Geliyorum, ölmezsin. İyice dağıldık, hadi bakalım hayırlısı.
Buraya atlayan duymadım ama. Görmedim ama.
Hasan biz ölüme doğru alanın ortasında koşuyoruz ha.
Ama hala kimse yok. M4. Almıyor.
Aa, bu ev iyi, bu evi tutalım. Araba bulup gelsenize buraya.
Bir dakika, önümde adam var.
Önümde adam mı var? Oy, Aytaç çatışmaya girmiş.
Tamam, 4x ve holo buldum.
Aytaç işaretli adamları belki buradan görürüm.
Buralarda var mıydı da bir şeyler?
Yok. Burada 7.62 var.
Şuna giriyorum ya. Bir lazer bir şey görürsen bana da söylesene ya.
Tamam.
Buradan da çıkmadı.
Ace var.
Ey salsam mı ya? Sen almıyor musun?
Yok.
Aldım.
Ben UMP ile oynayayım bari.
Oğlum niye hiçbir yerde araba yok lan?
Bunun aha holo ya oğlum.
Ya ben niye görmedim? Dipçik vereyim mi? Dipçik var bende.
Var var, onlar var ya. Onları topladıydım. Uzağa sıkamıyoruz. Sorun orada.
Araba sesi mi duydum dışarı?
Aytaç var mı hala?
Yok, öldürdüm.
Öldürdüm mü? Sessiz ve derinden hallediyor işine.
Ne ara öldürdün lan?
Biz burada pusuyoruz. Bekleriz.
Araba bulup gelmeye çalışacağım.
Atom şu 30 yönündeki evler nasıl? Boş
Ya iyi de
Bu
herhalde onlarda.
neye ihtiyacım var?
tarafta yok Aytaç hiç.
Bir şeye ihtiyacım var mı?
Benim geldiğim tarafta yok.
Dürbünden başka benim bir şeye ihtiyacım yok.
4x istiyor mu Aytaç? Bir şeyler var bende.
Yok yok. Ben hiçbir şey istemem.
4x'i tut ya, bizde yok.
Tutuyorum.
Hafif kabza bulursanız alsanıza bana.
Bende var, veririm sana. Bakalım mı şu evlere?
Oğlum niye araba yok ya?
Yani bu orası sanki biraz daha iyi gibi Atom. Burada tepeden gelirler.
Şura mı?
Aha aynen.
Şura, şura mı? Şura.
Yok yok yok. İlk işaretlediğin yer.
Tamam hadi gidelim.
Oraya gidelim mi?
Öleceğiz oraya giderken şimdi.
<laughs> Kurtlandık yine bak duramadık.
Bence burası daha iyiydi.
Ha, o zaman gitme gel.
Bir 4x daha var, onu da alayım mı?
Gel loot bakarız.
Hasan sen istiyor musun 4x?
Yok yok var bende.
İstiyor da. O zaman gel bekleyelim bunları ya.
Buldum.
Götümüz kaşınmasın Hasan.
İyi tamam.
Holo'yu tutayım mı?
Holo'yu at.
Yok hiçbir şey lazım değil.
Flash Hider büyük küçük ikisi de var.
Yok. Bunlar lazım değil. Şurada çatıda yatalım. Gel, güzel çatısı buranın. Alanın da ortasına yakın. Şurada bak kimse görmez.
Gözükmedi de.
Aha biz de alan dışı kaldık Haso.
Heh, işaretlediğini aynen.
Şimdi dediğin yere gideceğiz.
Ben sana dediydim. <laughs> Arabayı alalım mı?
Gidelim. Alalım hadi gel.
Al. O araba da biraz uzakta ama alabilir miyiz sence? Çok açık lan orası.
Araba da var lan Özkan orada.
Sizin yakınınızda var mı? Ona göre gitmeyeyim o zaman.
Gelen şehirde var.
Gideriz ya, geliyor mu?
Yok yok. Araba için girmeyelim oraya.
Bakacağım bir.
Ha gerçi alan da mı orası?
Bak gidiyorsunuz mu arabaya? Ona göre biz de gidelim. Gitmeyelim.
Bunların gittiği arabanın orada da buluşabiliriz.
Şu araba şurada bak.
Siz bekleyin, biz sizi alırız.
Orası direkt sesin geldiği yer Aytaç orası.
Ha.
Atom ben gidiyorum arabaya ya.
Adamı görmeden gidilmez oraya.
Ben de geliyorum, arkandayım. Ölürsek beraber öleceğiz. Şu evleri işaretleyeyim de buraya geliriz.
Ha? Yanından geçti araba bir tane. Size doğru geliyor Atom.
<gasps> Ay, Haso yat Haso.
Duydum. Ananı avradı tam önüme doğru geliyor. Devam etti.
Tamam.
Oğlum az da kalkmasam üstümden geçiyordu ha eziyordu. Dümdüz bana doğru geliyormuş.
Onlar çıkacak ha oradan, söyleyeyim sana.
Tepeyi mepeyi alacaklar. Arabayı al da gel. Şu kayanın arkasına gel.
Bence evlere gidelim.
Bunu bizimkileri de alalım gel. Haydi.
Bizim olduğumuz yer iyi ya. Buralar iyi yani.
Açıktayız ya. Bu ne böyle? Aha sıkıyor biri.
Sesli geldi Özkan orada.
Şehirden geliyor, şehirden. 300 yönü.
Hadi hadi gelin.
Onlar gelecek buraya. Önlerini alalım.
Yok oğlum, buraya gelmez onlar. Şehirden devam ederler. Şehrin bir kısmı alanda ya.
Biz olmuyor mu ya?
Dur lan dur.
Lan
Lan oğlum ne yapıyorsun?
oğlum görmüyorsunuz mu? 2 saattir takip ediyorum sizi ya.
Yok yok bir şey
Oğlum niye eziyorsun
Ha.
olmadı.
beni?
Ölmedin mi la sen?
Ölmedi.
<laughs>
İstiyor mu 4x atayım?
9 canlı pezevenk. İstiyorum istiyorum at hemen.
Bunlara bak
Ha şimdi yedim
Aha
istiyorum ya.
size.
sıkıyor. Ha.
Oğlum ya.
Uç attım bir de flash hider küçük büyük. İsteyen varsa.
Ha, onlar ah, büyüyü alayım büyük de. Lan niye burada durduk? İyi burayı iyi.
330.
Ha gördüm adamı şurada. Atıyor. Atayım mı? Yok atmadım.
At at.
Kaçtı. Kaçtı kaçtı. Tam yeşilde.
Çok uzak oğlum orası.
Yok la yakın. Hemen taşın arkasıydı.
Değil mi?
Evet evet.
Şurada bir. Sola doğru gitti. Buraları sıkmayalım ya buradan.
Burada adam.
Evet aç, doğru düzgün açımız yok.
Şuradaydı, sağa gitti. Sarıdan sağa gitti.
Ya, yeni alan verdi.
Atomik gideceğimiz eve gitmemiz lazım <laughs> artık.
Orası da dışarıda kaldı.
Ben sağda
Dışarıda mı orası?
Şu çukurlara gidebiliriz şunlara dolu değilse.
duruyorum.
Adam sarının arkasından geçiyorlar.
Oğlum buradan hiçbir görüş yok ki doğru düzgün.
Nereye geçiyor bunlar ya?
Sarının sağına doğru geçtiler abi. Kayanın.
Çatışıyorlar ya şehirdeki birileriyle. Benim en son kırmızı işaretimde birini gördüm ben.
Arkadan sakin sakin.
O alan vermiş.
Ha. Araba neredeydi lan bizim? Ha burada.
Şuraya gidebiliriz. Veya şurası çukur gibi lan. Bak çukur mu şura?
Oralar çukur işte.
Sanki çukur gibi. Oraya gidelim.
Gidelim hadi bir yere gidelim. 50 saniye.
Hadi.
Şunlara görünüyorlarsa sıkalım da öyle gidelim.
Görünmüyorlar işte ya. Ben arkaya bineceğim.
Aytaç nerede?
Hadi lan arabada şimdi vuracaklar.
Kırmızıya mı?
Git.
Ha bir bakalım oralara. Çukursa duralım orada.
O soldaki şehirde adam vardır ama.
Biraz sağlı git. Yolun sağından git ya da yoldan git.
İyi mi? Arkamızdan arkaya yeriz burada ya.
Bunlar geldi.
Kapanana kadar burada duracağız abi. Şu ağaç yönü, arabanın baktığı yön de alan ha.
Arkamız temiz.
Haritada göründüğü kadar çukur değilmiş.
İyi yine ya. Arkamız bir kapansa.
İşte tam kapanmayacak arka. Yarısı kapanacak.
Evet. Olsun ama arabayı yine siper yaparız.
Bu evlerde kimse yok mu ya? Vardır kesin.
Kesin vardır orada.
Daha uzaklarından ses geliyor da.
Şurada da olabilir.
Bassak mı ya şu evleri? Hiç ses yok.
Yok oğlum ya. Ne bakacağım? Boş ver. Açığa çıkmaya gerek yok. Ayak sesi koşan. Koşan ki.
Ben koştum.
Allah Allah, adam da görmüyoruz. Aa, yine alan verdi. Oo, ta öbür tarafa verdi. Şöyle köşe falan mı alsak şuraları?
Alan dışında hala çatışıyorlar.
Oha ne kadar uzağa vermiş.
Hmm,
Arkadaki tarlaya gidebiliriz.
İşte ben de onu diyorum, şuralar.
Şuradan araba geçiyor sola doğru, çok uzak.
Bence nere biliyor musun? Şura.
Olur hadi oraya gidelim. Ama erken gidelim.
Tam ters yön gitmemiz lazım. Çok oyalanmadan.
Hadi.
Bak kapalı tarafta oturuyorum ama ilk beni düşürecekler arabada yine.
Yok da biz arkada kabak gibiyiz.
Kesin adam çıkacak önümüze ha. Hazır olun.
O zaman sağdan git biraz. Aa, sağda da var.
Sağ önden ses geldi.
Aynen.
Her yerde vardır oğlum şu an.
Soldan araba sesi geliyor herhalde. Arkamız mı? Yo.
Bu evlerden geliyor ya herhalde. 3 tane ev var ya. Soldan geldi.
Buradan geçebileceğiz mi lan acaba?
Selamun aleyküm.
Ortadan geldik yalan. Ha, burada iyi.
Az bekle istiyorsan alan gelene kadar.
Alan dışı.
Bir etrafı keselim buradan.
Bir bakalım.
Ayak sesi lan.
Ben indim.
Lan adam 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 adam.
Bir dakika. Düştü düştü düştü. Tamam. Arkadaşı da vardır onun. Gidelim mi aşağıya? Alan geliyor alan. Alan geliyor. Alan çok vurur. Araba kaldı ya.
Gidelim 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 gidelim. Lan araba.
Alın alın bir arabayı al gel.
Ben aldım arabayı, siz gidin.
Ağaçlık neyse burası.
Oraya geçene kadar ölmememiz lazım. Aha, sıktı biri. Bir sıkıyor biri.
Çok uzak o ya.
Değil mi?
Vuramaz.
Nereden sıktığını da anlamadım.
Bana sıkıyor.
Bak ya.
Oha, vurdular beni.
Evin içinden mi sıkıyorlar?
155.
Muhtemelen.
Aha biri de şurada. Şurada biri var.
Tepe var.
Yeşilde adam var taşta.
Tamam. Alana da gitmemiz lazım.
Sıkan o muydu?
Olabilir. Görünmüyor ki buradan. Bir dakikamız var ha. Bak orada ölürsünüz.
Aa, alan mı verdi? Araba varsa beni de alacaksınız ha. Başka çaresi yok.
Özkan gel, bunları alalım gidelim.
Bize gelemiyorsunuz mu?
Beni hiç almayın, siz devam edin. Beni gördü çünkü birisi. Sıkıyor.
Bana sıktı şu an.
Devam edin.
Ben onu görürsem sıkacağım ya.
Nereden sıkıyor? Duyabildin mi sesi?
Yani sanki şuralar gibi ama işte. Ben anlayamadım.
Şurada sis var. Bak şurada sis var.
Sisi biliyoruz da. 39 saniye sonra daralmaya başlayacak ha.
Siz mi attınız?
Ben attım.
Ben ne yapayım?
Flash attım gene.
Beni alacak mısınız?
Ha. İki sisim var zannediyordum. Yokmuş. Aa, sıkıyor bana.
Susturucu var ibnede ya.
Tepeden.
Şurada adam var yeşilde. İki tane vurdum düşmedi.
Sıkan onlar değil ama ya sanki.
Değil, tepeden sıkıyorlar.
Abi. Ama buna niye sıkmıyorlar? Demek ki onu görmüyor açıları.
Oğlum.
Alan daralıyor.
Alan geldi.
Oğlum.
Ben koşuyorum. Ben öldüm ben yerler. Beni almadınız.
Hasan'ı alalım. Gidip alalım Hasan'ı.
Ya ben de alamazsınız.
Bizi alamaz.
Niye? Neyse onlar da koşacaklar.
Hasan, oha oğlum, Hasan nerede lan?
Ya dibinizdeydim oğlum. Ha gördü sonunda.
Tamam, şeyden sıkıyor. Taştan sıkan var. Önemli değil. Aa, böyle çukura gir, sola gir.
Çukura mukura gir lan soldaki. Ha iyi bura, tamam dur dur.
Hasan kurtuldun mu lan?
Yok lan.
Aa, şurada herhalde lan.
Öyle
Yok.
Şurada bir kişi gördüm.
Aa, gördüm.
bana sıkıyor aşağıdan.
Hiç vuramadım.
Ya öldüm.
Hasan'ın orada olan alan dışı arabayı öyle bir yere koymuşuz ki. Nerede? Hasan'ın oradan koşan vardı aşağı.
Ya nasıl da vurdu pezevenk. Tepeden de var Aytaç, tepeden de sıkıyor, dikkat et.
Ha.
Gözükme gözükme, boş ver.
Atom ne yaptın lan öyle? <laughs> Neresi?
Ha, başkası vurdu onu.
Adam vardı orada.
<laughs>
Ha, solumuzu vurdu.
Solumuz var. Şu arabayı niye solumuza almıyoruz?
Dur be şöyle ezmeyeceğim.
Ezme la beni.
Karşıya da gitmemiz lazım ayrıca. Hala yukarıda Hasan'ın orada adamlar var.
Ağaca mı sıktın Aytaç?
Aha. Onu aldılar herhalde.
Hasan'ın hala oralardan ses geliyordu. Allah Allah. 16 saniye sonra daralmaya başlayacak. Şu önümüz yamaç şey mi, alan mı? Alan. Arabayı alıp ben oraya gidiyorum. Dur la dur. Bak hala sağdan nereden sıkıyor ya?
Hakikaten ya. Koşuyor koşuyor.
Ah koşuyor.
Sağdan koşuyor.
Nasıl düşmedi ya Aytaç? O kadar vurdun ona.
Tamam düştü güzel.
Ağaçtaki duruyor ha.
Şurada sis var hala. Solumuza da dikkat edin. O öldü.
Benim kill geldi.
Aynen o öldü. Onları da gördüm, şurada gidiyorlar. Lan mallığa bak. Şuradalar, şu ağaç. Şurada şurada. Oğlum çok kötü mal gibi vuramadım.
Sağdan, dumanın oradan sıktı sağdan.
O da var. Tamam öldü o. Şu önümüz mavide kaldılar. La o maviyi nasıl vuramadım ya.
Aa, bu dörtlü takım değildir inşallah.
Dörtlü takım gördüm.
Değil değil, bomba atıyorlar oğlum onlara.
O zaman onlar çatışsın ya.
En az 3 kişiydiler. Aha bak orada gördün.
Bize gelecekler.
Ben hala görmedim.
Solda açıldı biri.
La vur şunu. La hiç vuramıyorum şu miniyle ya.
Hı. Solda mı hepsi?
Biri sola açıldı, onu gördüm sadece ama o yöndeler. Yukarı da açılmış olabilirler. Her şey olabilir. Sola da açılmış olabilirler.
Oğlum onlar alan dışı, biz alandayız la.
Aynen aynen bize gelecekler.
Tamam tamam.
Güzel açı yaptık. Sağ sol. Ben de ortadayım. Ha gördüm birini.
Nerede?
Sürünüyorlar yerde. Şurada.
Solda var. Sola dikkat et. Sol düştü.
Düşenle uğraşma, düşenle uğraşma.
Sol düştü. Sol düştü. Sol düştü.
Tamam. Tamam.
Arkadan alana giriyorlar.
Soldan geliyor. Aynen iki kişi geliyor.
Tamamdır.
İşte
Bu kadar.
<laughs>
bu. <laughs>
Evet güzel.
İlk elden de birinci olunmaz ki ya.
Hadi bırakalım.
Vallahi ya bugün. Aynen yeter, zirvede bırakalım.
Bugünlük görevi yaptık.
Bir de o kadar kötü oynadım ya. Vuramadığım adamları görseniz.
Ne zamandır birinci olamıyorduk ya.
Evet.
Biz tabii bütün mermileri
Yine hasar rekoru kırıyor.
Ben
ben üstüme çektim sağdan koşarak. <laughs>
Ya çok oyalandınız orada.
Oğlum ben bu ara çok hasar veriyorum. Kill alamıyorum. Çok ilginç ya. Son bir haftadır hep böyle oluyor. Gevşek sıkıyorum demek ki.
Güzel pozisyon aldık ama ya.